Şunu söylemek isterim ki bu değerlendirmelere karşı tabii bazılarının Filistin hassasiyetine, Filistin davasına sahip çıkma konusunda iyi niyetle yapılan yorumlara ya da iyi niyetle yapılan eleştirilere her zaman saygımız var. Onlarda sadece bilgi eksikliği söz konusu. Ama bilgi eksikliği söz konusu olmaksızın yapılan bir takım değerlendirmeler var ki bunlar doğru değil. Bunu bir kere daha ifade etmek isterim ve şunu aktarmak isterim net bir biçimde. Netanyahu'nun Amerikan Kongresi'nde konuşacağı haberi Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edildiğinde, hatta o zaman Ankara'dan İstanbul'a uçak yolculuğundaydık, uçaktaydık. Ankara'dan İstanbul'a geçiyorduk. Sayın Cumhurbaşkanımıza bu bilgi arz edildiğinde Sayın Cumhurbaşkanımız orada derhal talimat verdiler ve Sayın Abbas'ın Türkiye'ye davet edilmesiyle ilgili bir girişimde bulunulmasını, Netanyahu Amerikan Kongresi'nde konuşurken eş zamanlı olarak Sayın Abbas'ın e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, Gazi Meclisimizde konuşmasını arzu ettiklerini ifade ettiler. Ve Sayın Abbas konuşurken, Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Abbas konuşurken e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sayın e, rahmetli Şehit Haniye'nin de bulunmasını arzu etmişlerdi. O şekilde bir planlama söz konusuydu. Meclis Başkanımızla da e, istişaresi bu çerçevede yapılmıştı. Fakat e, tabii daha sonra e, Haniye'nin rahmete kavuşması, şehit olması, o tarihte de, arzulanan tarihte de e, Sayın Abbas'ın mazereti sebebiyle, programı sebebiyle, Türkiye'ye ziyarette bulunamaması sebebiyle bu gerçekleşemedi. Yani şunu net bir şekilde ifade etmek isterim ki, daha Kong- Amerikan Kongresi'nde Netanyahu denilen katilin konuşmasıyla ilgili ilk haberler çıktığında e, Sayın Cumhurbaşkanımızın bu haberler karşısında e, ki ilk değerlendirmesi ve ilk yaklaşımı Sayın Abbas'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşması ve aynı zamanda da rahmetli Şehit Haniye'nin de Yüce Meclis'te e, bulunması şeklindeydi. Böylece e, Amerikan Kongresi'nde soykırımcı bir e, kişi konuşurken e, Filistin halkı adına da Yüce Meclis, Gazi Meclisimiz Sayın Abbas'ı ve rahmetli Haniye'yi e, misafir etmiş olacak ve o çerçevede Filistin davasına bir kere daha desteğini ifade etmiş olacaktı. Fakat Sayın Abbas'ın programının e, uymaması sebebiyle o ziyaret o zaman gerçekleşemedi ve daha sonrasında da bilindiği gibi rahmetli Haniye şehadet makamına e, ulaştı.
Bu gecikmeden sonra Sayın Abbas'ın programına uygun bir şekilde dün e, bu ziyareti, Türkiye'ye ziyaretlerini gerçekleştirdiler. Sayın Cumhurbaşkanımızla görüştüler. Dolayısıyla Netanyahu'nun Amerikan Kongresi'nde konuşacağı haberinin ilk geldiği anda Cumhurbaşkanımızın e, Filistinli yetkililerin Yüce Meclis'te e, misafir edilmesi şeklindeki yaklaşımı bugün e, Sayın Abbas'ın genel kurula hitabıyla e, gerçekleşmiş e, olacak. Böylece bir kere daha milletimiz, Yüce Meclisimiz Filistin davasına bu desteğini ifade etmiş olacak. Arada, aradan geçen zamanda görüldü ki Sayın Cumhurbaşkanımızın e, Filistin davasını, Filistin'de verilen mücadeleyi bizim Kurtuluş Savaşı'mıza benzetmesi konusunda e, bazıları bazı eleştiriler getirmişlerdi. Ama görüldü ki aslında Filistin'deki gelişmeler bütün bir bölgeyi, bütün bir dünyayı tehlikeye atan e, gelişmelerdir. Daha olaylar başlar başlamaz yedi Ekim'de hemen ilk beyanatı Netanyahu'nun, hatırlarsanız, bölgedeki haritaları değiştireceğiz şeklinde olmuştu. Arkasından David Koridoru'ndan bahsetti. İşte Philadelphia Koridoru'ndan bahsetti. Arz-ı Mevud'dan bahsetti. Teolojik bir şekilde, teoloji, teopolitik bir şekilde, teolojik bir siyaset güderek başka bir takım argümanlar da e, söyledi. Bugün görülmektedir ki İsrail orada Netanyahu hükümeti sadece Filistin'e dönük bir soykırımcı siyaset izlemiyor. Bugün Lübnan örneğinde olduğu gibi, <clears throat> Golan Tepeleri meselesinde olduğu gibi bütün bir bölge barışını ve bölgedeki ülkelerin istikrarını tehdit eden bir yaklaşım içerisine giriyor. Çok net bir denklemdir bu. Dünya barışının anahtarı Orta Doğu barışıdır. Orta Doğu barışının anahtarı da Filistin barışıdır. Bu denklemi tersten de okuyabiliriz. Filistin barışı söz konusu olmaksızın, Filistin'de barış, iki devletli çözüm söz konusu olmaksızın, e, İsrail'in bu saldırgan ve yayılmacı politikaları sona ermeksizin Filistin'de barış söz konusu olmaz. Bu söz konusu olmadığı zaman Orta Doğu'da barış söz konusu olmaz ve dünya barışı her zaman bu çerçevede kırılgandır ve risk altındadır. Dolayısıyla o gün Sayın Cumhurbaşkanımızın buradaki gelişmeleri hem insani değerler açısından, uluslararası hukuk açısından değerlendiren yaklaşımı hem de bu meseleye milli bir mesele olarak bakmamız gerektiği şeklindeki yaklaşımı bugün Ne kadar isabetli bir yaklaşım olarak değerlendirilmesi gerektiği net bir şekilde görülmektedir. Bugün bölge barışını tehdit ettiği gibi dünya barışını da Netanyahu hükümeti tehdit etmektedir. O sebeple iki devletli çözüm söz konusu oluncaya ve bu soykırımcılar yargılanarak dünyaya bu uluslararası hukuk mesajı verilinceye kadar herkesin bulunduğu bölgede barış tehdit altındadır. Tabii burada uluslararası kurumların bu derece yetersiz kalmasının e, ayrı bir değerlendirmesi yapılacaktır. Sürekli olarak işte bir barış arayışı iradesi söz konusu olduğunda Netanyahu hükümeti ya bir suikast gerçekleştirerek, ya bir okulu bombalayarak, ya çocukları öldürerek bu barış iradesini yok etmektedir. Barış iradesinin ve barış baskısının en yüksek olduğu zamanlarda barış konusunda çaba gösteren merhum Haniye'yi şehit etmeleri bunun bir göstergesidir. Arkasından Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, Katar Emiri ve Mısır Devlet Başkanı'nın ortak bildirisiyle bir barış çağrısı yapıldığında Netanyahu hükümetinin buna cevabı yüzlerce sivilin ölümüne yol açan bir okulun bombalanması şeklinde e, olmuştur. Mescid-i Aksa'ya, mukaddesimiz olan Mescid-i Aksa'ya yapılan saygısızlıklardan bugün Lübnan'ın taciz edilmesine kadar geniş bir çerçevede ortaya koyulan şey, İsrail'in tüm uluslararası kurumları itibarsızlaştırmasının artık yeni bir aşamaya geçtiğini göstermektedir. Netanyahu hükümeti sadece Filistin'e saldırmakla kalmıyor, bu soykırım siyasetinin devamı olarak doğrudan uluslararası kurumları hedef alan, uluslararası değerleri hedef alan saldırganlığını devam ettiriyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in işte bütün bu tablo, Rusya-Ukrayna savaşı, Gazze'deki durum, bütün bu ortaya çıkan tablo çerçevesinde ki e, neticeden sonra bir açıklaması oldu ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde ve Birleşmiş Milletler'in yapısında bir reform yapılması gerektiğini ifade etti. Sayın Cumhurbaşkanımız da buna kendi yıllardır söyledikleri tezlerini tekrarlayarak cevap verdiler. Cumhurbaşkanımız yıllar evvel Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda dünya beşten büyüktür ilkesini ortaya koyduğunda çok iyi hatırlıyorum. Hepimiz oradaydık arkadaşlarımızla beraber. Bazı ülkelerin bunu ilk defa duymuş gibi yadırgadıklarını, hatta bunu çok ileri bir söylem olarak değerlendiren bazı devletlerin ileri gelenleri olduğunu hatırlıyoruz. Evet, Cumhurbaşkanımız bu tezi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda e, Eylül ayındaki toplantılarda sürekli tekrarladı ve bunu çeşitli örnekleriyle delillendirdi. Yine Türkiye'de ve dünyanın başka yerlerinde yaptığı uluslararası politika değerlendirmelerinde bu tezi daha da genişletti. Bugün gelinen noktada dünya beşten büyüktür tezinin aslında giderek uluslararası kabule dönüşen, pek çok devlet tarafından e, desteklenen bir tez olduğu ortaya çıkmıştır. Gelinen noktada Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Birleşmiş Milletler'de bir reform e, yapılması konusundaki açık beyanı da Cumhurbaşkanımızın dünya beşten büyüktür e, tezinin teyidi manasındadır. Dolayısıyla bir kere daha şu görülmüştür ki dünya beşten büyüktür tezinin yanı sıra e, bugün İsrail'in yaptığı şey bütün bir uluslararası sistemi esir alarak e, dünyanın bir hükümet karşısında çaresiz kalmasını ve alınan bütün kararlara rağmen, yapılan bütün çağrılara rağmen bu soykırımcı siyasetin devam etmesi karşısında Netanyahu hükümeti kendilerinin uluslararası hukuktan büyük olduğunu, Birleşmiş Milletler'den büyük olduğunu, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden büyük olduğunu ifade ederek tüm insanlık değerlerine, uluslararası hukukun tüm kazanımlarına, kazanımlarına karşı açık bir saldırganlık gerçekleştirmektedir. Hatta bunun diğer tarafında, bakın en son İsrail Maliye Bakanı çıktı, Gazze'deki insanların açlıkla karşı karşıya bırakılmasının gayet normal olduğunu ifade edebildi. Avrupa Birliği'nden dünyanın pek çok ülkesine ve Birleşmiş Milletler'e kadar bunun ne kadar insanlık dışı olduğunu ifade eden, hatta diplomatik dil kullanma konusundaki en özenli davrananların bile bunun bir alçaklık olduğunu ifade eden açıklamalarına e, şahit olduk. Ama ertesi gün İsrail Maliye Bakanı'nın e, Filistinlilerin açlıkla karşı karşıya bırakılması e, şeklindeki alçakça tezinin hemen ötesinde tekrar e, İsra- e, Filistinlilerin belli bir bölgeyi terk etmesi, oranın bombalanacağı şeklinde bir açıklama yapıldı. Ve hepimizin gözü önünde insanlığın bütün yükünü yüklenmiş, insanlığın bütün eziyetlerini, bütün meşakkatlerini yüklenmiş Filistinli bu mazlum insanların bir yerden bir yere göç sahnesi adeta e, insanlığın insanlık değerlerini terk etmesinin göç sahnesi gibi bir görüntü ortaya çıkardı. Bütün bunun karşısında ne Birleşmiş Milletler'in, ne uluslararası kurumların, ne Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bu kadar etkisiz kalması bir kere daha Cumhurbaşkanımız tarafından ifade edilen dünya beşten büyüktür tezinin bir reforma dönüşerek Bu reformun da bir takım müeyyidelerle hayata geçirilerek barışın sağlanmasında en temel mekanizma olmasının ne kadar büyük bir gereklilik olduğunu göstermiştir. Aksi takdirde Netanyahu ve şebekesi, bu soykırımcı şebeke, bu katliam şebekesi bütün bölgedeki barışı daha büyük riske atan, oradan dünya barışını riske atacak yeni eylemlere girişmekten çekinmeyecektir. Tabi burada Amerika Birleşik Devletleri'nin e, barış konusunda çağrılar yaparken, barış konusunda girişimler yaparken şöyle bir yaklaşımı söz konusu oluyor. Örneğin Netanyahu hükümetinin İran'da suikast gerçekleştirmesi karşısında son derece sessiz bir yaklaşım ortaya koyuyorlar. Ama kendi ülkesinde başka bir ülkenin suikast gerçekleştirmesine karşı İran'ın bir cevap vermesi söz konusu diye bir takım değerlendirmeler yapıldığında İran'ın bundan sakınması gerektiğini, buna karşı bölgeye çok miktarda savaş uçağı ve savaş gemisi gönderdiklerini söylüyorlar. Halbuki burada denklemi baştan kurmak lazım. Burada saldırganlığı başlatan taraf Netanyahu hükümetidir. Esas olarak söylenmesi gereken şey Netanyahu hükümetidir. Aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'nın ve Dışişleri Bakanlığı'nın barış çağrısı yapmasından sonra hem barış yapılsın deyip de hem çok sayıda F yirmi iki uçağından bir takım savaş gemilerine kadar hepsinin Gazze açıklarına gönderilmesi, bir şekilde arkasından da milyarlarca dolarlık silah yardımının ya da silah satışının İsrail'e sağlanması için onay verilmesi belki de insanlık tarihinin, uluslararası hukuk tarihinin en büyük çelişkisidir. Bir yandan barış diyeceksiniz, bir yandan da saldırgan tarafa hem destek vereceksiniz hem milyarlarca dolarlık silah vermek için bu satışı onaylayacaksınız. Bütün bunlar aslında dünya sisteminin barış sağlama kabiliyetinin tamamen berhava edilmesi anlamına geliyor. Cumhurbaşkanımızın dünya beşten büyüktür tezine dayalı bir reformun Sayın Guterres'in de ifade ettiği şekilde hayata geçmesinden başka bir e, uluslararası sistemi toparlayacak yöntemin olmadığı net bir şekilde bir kere daha görülüyor. İsrail, İsrail tarafından, Netanyahu hükümeti tarafından, soykırımcı şebeke tarafından açlıkla, öldürmeyle, tecavüzle, her türlü insanlık dışı muameleyle, soykırımla karşı karşıya bırakılan Filistin halkının, bütün Filistin halkına karşı bütün bu cürümleri işlemiş olan Netanyahu Amerikan Kongresi'ne gittiğinde yüzlerce kere alkışlandı. Ve üstelik orada e, İkinci Dünya Savaşı'ndan döneminde Churchill'in bir sözüne atıf yaparak şöyle bir cümle kullandı. Bize ihtiyaçlarımızı verin ki İşimizi çabuk halledelim. Yani demek istiyor ki bize daha çok silah verin, daha çok kadın ve çocuk öldürelim demek istiyor. Bu bile ayakta alkışlandı Amerikan Kongresi'nde. Arkasından Amerikan üniversitelerindeki öğrencilerin, akademisyenlerin soylu bir biçimde bu zulümlere karşı çıkması karşısında bunlara Amerikan vatandaşlarına kullanışlı aptallar dedi. Bu da ayakta alkışlandı. Tüm bu aslında soykırım suçları sebebiyle, insanlığa karşı işlenmiş suçlar sebebiyle mahkemede yargılanması gereken, insanlığa karşı işlenmiş e, suçlar sebebiyle ceza alması gereken bir şebekenin başındaki kişinin Amerikan Kongresi'nde bu şekilde alkışlanması tabi demokrasi tarihi açısından da büyük bir kara lekedir. Parlamentolar insanlık değerlerini yüceltmek için, parlamentolar insanlığa ait temel değerleri, insan haklarını, hukuka ait temel değerleri yüceltmek için vardır. Parlamentolar soykırıma destek vermek için, parlamentolar katliama destek vermek için, parlamentolar tecavüzlere, çocuk ölümlerine, kadınların öldürülmesine destek vermek için kurulmamıştır. Parlamentoların amacı hukukun ve insan haklarının korunmasıdır. Ama Amerikan Kongresi tam tersi yönde hareket etmiştir. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın davetiyle Sayın Abbas'ın Türkiye'de bulunması ve bugün Yüce Meclis'e hitap edecek olması aslında demokrasi tarihi açısından da Türkiye'nin doğru bir mesajı vermesi ve kayda geçirmesi açısından önemlidir. Bugün o Amerikan Kongresi'ndeki soykırımlara, katliamlara verilen desteğe karşı bugün Sayın Abbas'ın konuşmasıyla birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi, Yüce Meclisimiz, Gazi Meclisimiz insan haklarından yana, hukuktan yana, mazlum milletlerden yana ve oradaki kadın çocuk ölümlerine karşı ve soykırıma karşı duruşunu gösteren bir e, daveti e, gerçekleştirmiş olacaktır. Bu vesileyle bir kere daha partimiz adına Sayın Abbas'a hoş geldiniz diyoruz ve e, Filistin özgür olana kadar bu mücadelenin süreceğini, başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devleti kurulana kadar bu mücadeleyi Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sürdüreceğimizi ifade ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bin oyunu bozduk yine, geri adım atmadık biz. Vatan şükür seccademiz, hainlere bırakmadık biz. Taş üstüne taş koyanız, hak yoluna baş koyanız biz. Umutsuza umut biziz, gönüllere düş koyanız biz. Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız. Dağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz, biz, biz. Üretenizi paylaşanız, birlikte engel aşanız biz. Devlet millet el eleyiz, istikbale koşanız biz. Sevdamız Türkiye bizim, başka sevda bilmeyiz biz. Tevekkülümüz Allah'a, hiç kimseye eğilmeyiz biz. Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız. Dağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştık.